Merhaba arkadaşlar, ben Erhan. Bu videoda sizlere gerçekçi göz çiziminde yaptığımız hatalardan bahsetmek istiyorum. İlk olarak orantı hatası. Gözümüzün genel yapısına uygun olmayan bir çizim yaptığımızda direkt bu bizi gerçekçi olmayan bir göz çizimine yönlendirir. Onun için mümkün olduğunca orantıya dikkat etmemiz gerekiyor. Birinci madde olarak orantı hatası diyebiliriz. Daha sonra buraya bir göz pınarı eklememiz gerekiyor. Devamında göz şeklini düzenlemek için devam ediyorum. Burun köküne yakın olan kısımda bir göz pınarının olması gerekiyor. Göz pınarımızı yapmadan gerçekçi bir göz çizmemiz mümkün olmayacaktır. İkinci madde olarak göz pınarının olmaması diyebiliriz. Gözyaşı kanalı da deniliyor buraya. Genel yapıyı biraz düzenliyorum. Alt kirpik yerleri de. Üçüncü madde olarak göz kapağı olması gerekiyor arkadaşlar bir göz çiziminde. Göz kapağı olmadan göz çizimi balık gözü görüntüsüne bürünecektir ve gözümüze hoş görünmeyecektir. Üçüncü madde olarak göz kapağı diyebiliriz. Daha sonra gözümüzün renkli kısmı olan irisin boyutunun hatalı olması, çok büyük ya da çok küçük. Buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Mümkün olduğunca göz yapısına uygun büyüklükte bir iris şekli oluşturmamız gerekiyor. Buraya bu şekilde orantılı olacak şekilde bir iris çiziyoruz. Dördüncü madde olarak irisin boyutunun hatalı olması diyebiliriz. Çok büyük ya da çok küçük yapmamamız gerekiyor. Dördüncü madde. Daha sonra arkadaşlar bir göz bebeğimizin olması gerekiyor. Gözün en siyah olan kısmı. Çok yukarıda, çok aşağıda, sağda veya solda değil. Bunun ortada ve yukarıya yakın bir şekilde olması gerekiyor. Gözümüzün siyah yakın olan kısmı. Göz küremizin içinde olan Gözümüzün devamında olduğu için bunun üst kısma daha yakın olması gerekiyor. Göz bebeğimiz yukarıya yakın. 5. madde olarak göz bebeğimizin yeri diyebiliriz. Daha sonra arkadaşlar bir ışık yansıması var gözlerimizin içinde. Gözümüz ıslak ve nemli olduğu için 1, 2, 3 hatta daha fazla bile olabilir. Ama biz buraya şu an bir tane yapıyoruz. 6. madde olarak ışık yansıması diyebiliriz. Işık yansıması olması gerekiyor. Eğer ışık yansıması yapmazsak karanlık bir yerde çekilmiş bir göz gibi görünecek ve o çizim göze hoş görünmeyecektir. 7. madde olarak arkadaşlar gözümüzün üst kısmında kirpik ve göz kapağı kalınlığının oluşturduğu bir gölge olur. Bu gölgeyi atlıyoruz biz. Üst kısmın daha koyu bir şekilde tonlanması gerektiğini söyleyebiliriz. Kirpiklerimizin oluşturduğu yer. Eğer bu kısmı daha koyu yapmazsak gözümüzü çizdiğimiz göz resmi güzel görünmeyecektir. Üst kısmın daha koyu olduğunu söyleyebiliriz. 7. madde göz kapağı ve üst kirpik gölgesinin olmaması. 8. madde olarak irisin halkasının çok baskın bir şekilde tonlanması. Çok koyu bir şekilde bastırılarak yapıldığında ve göz beyazı tonlanmadığında bu da gerçekçi bir göz çizimini etkileyen unsurlardan birisi haline geliyor. 8. madde olarak göz halkasının, iris halkasının çok baskın şekilde çizilmiş olması diyebiliriz. Daha sonra arkadaşlar gözümüzün beyazının çok açık tonda bırakılması. Buranın göz küremizin irise doğru koyudan açıklığa ilerlediğini söyleyebiliriz. Kenarların daha koyu, orta kısma yaklaştıkça daha açık bir halde olduğunu gözlemliyoruz. Bu da atlanan maddelerin içinde geliyor. 9. madde göz beyazının çok açık tonda olması, gölgesiz olması.
Düzenlemeler, kirpiğimizin, alt kirpiğimizin oluşacağı yerler. Geldik 10. maddeye. 10. madde kirpiklerimiz arkadaşlar. Kirpik kıvrım ve yönlerinin hatalı olması. Buraya biraz kirpik kalınlığı oluşturalım. Çok kalın veya çok ince yapmamamız gerekiyor ve kıvrımlarına dikkat etmemiz gerekiyor. 10. madde olarak bunu söyleyebiliriz. Burada kirpik çiziminde yapılan hatalar çok oluyor. Kirpik çizmede zorlanıyoruz. Bunu biraz pratik yaparak üstesinden gelebiliriz aslında. Gözümüzün beyazın içinde dönüklüğünü görebiliriz. Alt kirpik de yine aynı şekilde kıvrımlı. Hepsi aynı yönde değil. Kısa ve uzun olan şekilde. Bunlar birbirine tutunma eğiliminde oluyorlar. Özellikle üst kirpikler. Diğer tarafa gelecek olursak kıvrımlı, kısa ve uzun şekilde. Göz pınarına yaklaştıkça da daha kısa boyutta olduğunu görebiliyoruz. Yine aynı şekilde üst tarafta kısa, orta kısma doğru biraz daha uzayan ve birbirine tutunmaya çalışan kıl yapısını oluşturarak kirpik yapmaya çalışıyoruz. Bu kısımların biraz tonlayalım. Bu bilgi amaçlı bir video olduğu için rastgele çizim yapıyoruz şu an. Herhangi bir tonlama yapmıyoruz. Fırça, kağıt, kalem, sadece çizerek anlatmaya çalışıyoruz. Burası da arkadaşlar yine biraz daha koyu olması gereken yerler aşağı kısma göre. Bu şekilde 10 maddede göz çizimini anlatmaya çalıştık. Umarım faydası olan konulardır. Bu 10 maddeye dikkat ettiğimizde daha iyi göz çizimleri yapacağımızı düşünüyorum. Faydalı olduğunu düşünüyorsanız kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Daha birçok videoda beraber olacağız. Çok zor şeyler değil aslında. Biraz uğraşarak, gözlemleyerek, pratik yaparak üstesinden gelinebilecek şeyler. Gözlem ve pratik yapma çok önemli diye düşünüyorum. Herkese başarılar dilerim.